Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Avoabor toz deterjan, altı kilogram, yüz elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Blume parfümlü tuvalet kağıdı, yirmi dörtlü, yüz yirmi dokuz lira. Blume kağıt havlu, on ikili, doksan dokuz lira. Blume peçete, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Queen desenli peçete, yirmili, on üç virgül yetmiş beş Türk Lirası. Unibabi ıslak havlu bahar ferahlığı, otuz sekiz virgül elli Türk Lirası. Molped Ultra Hijyenik Ped, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Pril sıvı bulaşık deterjanı, üçlü, yüz dokuz lira. Hiper Hypo Ultra çamaşır suyu, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Bind Aktivit çamaşır makinesi temizleyicisi, iki yüz elli mililitre, yirmi beş lira. M R Green kir sökücü bez, dörtlü, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Dalan banyo sabunu, altı yüz gram, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Poker'den Shine diş fırçası, ikili, otuz iki virgül elli Türk Lirası. As iki yüz mililitre artı Clear yüz seksen mililitre, yüz kırk dokuz lira. Elidor şampuan, seksen dokuz lira. Elseve iki yüz mililitre Biye Biye makas saç bakım kremi artı toka seti, seksen dört virgül elli Türk Lirası. Naturalove masa üstü led lamba, dört yüz yirmi beş lira. Angie R doksan beş parfüm, yüz on dokuz lira. Wellnax Zarf Çekmece Kokusu, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Roomstar Bambu Çubuklu Oda Kokusu, yüz mililitre, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Naturalove Katlanabilir Ayna, altmış beş lira. Golden Rose Maskara, doksan sekiz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Kaş Maskarası, seksen dokuz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Lip Gloss, seksen dokuz virgül elli Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Va parfüm elli mililitre, yetmiş dört virgül elli Türk Lirası. Kiva deodorant elli mililitre, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Kiva yara bandı onlu, on iki virgül elli Türk Lirası. Kiva dudak koruyucu, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Kağıt yüz bakım maskesi, on altı virgül elli Türk Lirası. Simli vücut spreyi yüz elli mililitre, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Peluş uyku göz bandı artı tel toka altılı, kırk dokuz lira. Fiyonk toka, otuz dokuz lira. Peluş mandal toka, otuz dokuz lira. Kolye bileklik seti, doksan beş lira. Naturalove cımbız seti ikili, elli dört virgül elli Türk Lirası.
Naturalove U S B'li yüz masaj aleti, iki yüz yetmiş dokuz lira. Naturalove makyaj süngeri seti, üçlü, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Naturalove saksılı çiçek makyaj fırça seti, beşli, yüz otuz dokuz lira. Nivea kırışıklık karşıtı nemlendirici krem, yüz dokuz lira. Nivea Aqua Sensation yüz temizleme jeli, seksen dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Nivea Tonik, yetmiş dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Naturalove fırçalı kirpik kıvırıcı, elli dokuz lira. London Thomas Mandal Toka, otuz lira. Esda Store Makyaj Organizer, yüz yetmiş dokuz lira. Lip dudak dolgunlaştırıcı Lip Balm yüz elli mililitre, kırk beş lira. Ziyaja vücut losyonu, doksan dokuz lira. Garnier Micellar Water, doksan dokuz lira. Negen yüz bakım serumu, altmış yedi virgül elli Türk Lirası. Clayderm kil maskesi, yirmi mililitre, dokuz virgül elli Türk Lirası. Kasilli kaş korse silip beşli, yüz elli lira. Patik çorap, dokuz virgül elli Türk Lirası. Naturalove keten büyük boy makyaj çantası, yüz dokuz lira. Naturalove keten orta boy makyaj çantası, doksan dokuz lira. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması, altı yüz elli gram, yetmiş dokuz lira. Nestle Damak Antep fıstıklı sütlü çikolata, yetmiş gram, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Ülker vanilya aromalı gofret, iki yüz yirmi gram, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Ti Hoşbeş patlayan şeker aromalı gofret, yüz kırk iki gram, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Nestle KitKat Doğu sütlü ve beyaz çikolatalı gofret, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Tadelle fındık dolgulu sütlü çikolata, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Tadelle fındık dolgulu beyaz çikolata, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Züber çilekli kakaolu meyve bar, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Ülker Çokoprens Dark, otuz bir virgül elli Türk Lirası. Bifa Keks kakao kaplamalı marshmallowlu kek, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Ti Sultani çikolata kaplamalı bisküvi, yirmi dokuz lira. Karam Bitter çikolata, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Çizmeci krepe fındık kremalı gofret, otuz dokuz lira. Goldnut bademli ahududulu bitter çikolata, kırk beş lira. Ülker çikolatalı gofret, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Ülker beyaz çikolatalı gofret, yirmi iki virgül elli Türk Lirası.
Ülker beyaz çikolatalı granüllü mini halley, yirmi yedi lira. Ülker İkram çikolata kremalı bisküvi, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Jimmy Toys oyuncaklı yumurta, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Haribo Kola aromalı yumuşak şeker, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Kinder Bueno süt ve fındık krema dolgulu beyaz çikolatalı gofret, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Puki Kültür yumuşak şeker, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Kent Topitop düdüklü şeker, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Ülker mısırlı badem kraker, on dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. bim yirmi üç Nisan kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.